Milletimize, sevdamıza, yuvamıza artı bir çocuğumuza. Varol Kısa'yla İstiklal Yolu'na hoş geldiniz. Nutuk okumaya devam ediyoruz. Bugün Sivas'ta genel bir kongre toplanma kararı. Bu sebeple 18 Haziran 1919 tarihinde Trakya'da verdiğim direktifte işaret ettiğim bir noktanın uygulanma zamanı gelmiş bulunuyordu. Hatırlarsınız ki o nokta Anadolu ve Rumeli Milli Teşkilatı birleştirerek bir merkezden temsil ve idare etmek üzere Sivas'ta genel bir kongre toplamaktı. Bu gayenin gerçekleşebilmesi için yaverim Cevat Abbas Bey 21-22 Haziran 1919 gecesi Amasya'da yazdırdığım genelgenin esas noktaları şunlardır. Vatanın bütünlüğü, milletin bağımsızlığı tehlikededir. İstanbul hükümeti üzerine aldığı sorumluluğu gereğinde yerine getirmemektedir. Bu durum milletimizi yok olmuş gibi gösteriyor. Milletin bağımsızlığını yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır. Milletin içinde bulunduğu durum ve şartların gerektiği yerine getirmek ve haklarını gür sesle cihana duyurmak için her türlü baskı, kontrolden uzak milli bir heyetin varlığı zaruridir. Anadolu'nun her bakımdan en güvenli yeri Sivas'ta hemen milli bir kongrenin toplanması kararlaştırılmıştır. Bunun için bütün illerde her sancağın milletin güvenini kazanmak, 3 temsilcinin mümkün olan en kısa zamanda yetiştirmek üzere yola çıkması gerekmektedir. Her ihtimale karşı bu meclise bir milli sır gibi tutulmalı ve temsilciler gereğinde yolculuklarını kendilerini tanıtmadan yapmalıdır. Doğu illeri 23 Temmuz'da Erzurum'da bir kongre toplanacaktır. O tarihe kadar öteki illerin temsilcileri de Sivas'ta gelebilirse Erzurum Kongresi'nin üyeleri de Sivas Genel Kongresi'ne katılmak üzere hareket ederler. Görüyorsunuz ki bu yazdığım hususlar zaten vermiş ve 4 gün önce Trakya'da tebliğ edilmiş olduğum bir kararın bir genelge ve Anadolu'ya bildirilmesinden ibarettir. Bu kararın 21-22 Haziran 1919 gecesi karanlık bir odada alınmış korkunç ve esrarlı yeni bir karar olmadığı zannımca kolaylıkla takdir edilecektir.
İstanbul'da bazı kimselere gönderdiğim mektup, kongreye davet genelgesiyle sivil ve askeri makamlarda şifreli olarak verilmişti. Bunlardan başka İstanbul'da bulunan bazı kimseler de gönderildi. Fakat bu kimselerin ayrıca bir de genel birer mektup yazdım. Kendilerine mektup yazdığım kimseler şunlardır: Abdurrahman Şeref Bey, Reşit Akif Paşa, Ahmet İzzet Paşa, Seyit Bey, Halide Edip Hanım, Kara Vasıf Bey, Ferit Bey, Selamet Fıkrası Başkanı Ferit Paşa, Harbiye Nazırı oldu daha sonra Naci Bey, Ahmet Rıza Bey. Bu mektupta söylediğim noktaları özel olarak tekrar edeceksem: 1. Yalnız miting ve gösteriler, büyük gayeler hiçbir vakit gerçekleştirilemez. 2. Bunlar ancak milletin bağrından fiilen doğan ortak güce dayanırsa kurtarıcı olur. 3. Zaten acı olan durumu tehlikeli şekle sokan en etkili sebep İstanbul'daki muhalif akımlar ve milli faydayı yararlı bir şekilde yüzüstü bırakan siyasi ve gayrimilli propagandalardır. 4. Artık İstanbul Anadolu'ya bağlı olmak mecburiyetindedir. 5. Size düşen fedakarlık pek büyüktür. Mustafa Kemal Atatürk, Nutuk. Değerli dostlarım, bizler sizlere bunları okumaya devam ederken Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün bir sözünü hatırlatmak istiyorum. Artık kurtarıcı aramayın. Kurtarıcı sizlersiniz. Önümüzdeki genel seçimlerde aynen yerel seçimlerde olduğu gibi Yüce Türk milletinden üstün bir başarı bekliyorum. Ben Deniz Kemalist Lider Varol Kısa. Takip eder, beğenir, paylaşırsanız çok mutlu oluruz. Teşekkür ederim. Kalın sağlıcakla.